Değerli öğrenciler, birinci sınıf Türkçe konularından eş anlamlı sözcükleri beraber işleyeceğiz. Burada bilmemiz gereken en önemli konu eş kelimesinin anlamı. Eş birbirinin aynısı, bir diğeri anlamına gelir. Bu buradan yola çıkarak bulacağız eş anlamlı sözcükleri. Ama önemli bir konu da şu: eş anlamlı kelimelerin e, tamamını bilebilmek ya da birçoğunu bilebilmek için bol bol kitap okumalıyız. Kelime dağarcığımızın geniş olması gerekir. Örnekler üzerinden gidelim. Hediye eşittir armağan dedik. Eşittir matematikten biliyoruz. E, karşılığı demek. Hediyenin karşılığı, aynısı, aynı anlama gelen sözcüğü armağandır. Örneğin babam bana hediye aldı. Babam bana armağan aldı. Bakın, eş anlamlı sözcükleri bulabilmek için en güzel yöntem cümle içinde kullanmaktır. Bir diğer örnekte öykü, hikaye. Öykü kitabı aldım. Hikaye kitabı aldım. Öykünün yerine hikaye kullandığım zaman da cümlede hiçbir değişiklik olmuyor. Çünkü öykü ile hikaye aynı şey. Kelime, sözcük. Beş kelime, beş sözcük. Burada hiçbir fark yok. Çünkü kelime eşittir sözcüktür. Yani kelimenin eş anlamlısı sözcüktür. Şimdi buradan yola çıkarak tekrardan hatırlatıyorum. Eş anlamlı sözcükler demek birbirinin aynısı, tam karşılığı olan sözcükler demektir. Cümle içinde kullanarak daha kolay bulunabilirler. Birkaç örneği hızlıca beraber tekrarlayalım. Islak, yaş, rüzgar, yel, rüya, düş, hayal, hülya, soru, sual, cevap, yanıt. Bakın aynı anlamlara çıkıyorlar. Cevap verdim, yanıt verdim. İkisi de aynı anlamda. Doktor, hekim, konut, ev, konuk, misafir. Bir diğer püf nokta da şu değerli öğrenciler. Sözcüklerin yazılışları, harfleri yani farklı. Ama anlamları tamamen aynı. Bu örnekleri arttırabiliriz. E, tekrar hatırlatıyorum, bol kitap okuyarak, kelime dağarcığımızı arttırarak e, bu tür konuları e, kelime sözcük, e, eş anlam, zıt anlam gibi sözcükleri çok daha kolay yapabiliriz.